Merhaba, bugün sizi acayip bir yere götürüyorum. Tarihle teknolojinin tam da kesiştiği noktaya. Tozkoparan robot yarışmasına. Bu bildiğiniz yarışmalardan değil, genç mühendislerin zekasını konuşturduğu otonom bir okçuluk savaşı adeta. Şimdi bakın, yarışmanın adı bile ne kadar derin değil mi? Tozkoparan. Bu isim öyle rastgele seçilmemiş. Osmanlı'nın efsanevi okçularına bir selam duruşu aslında. O okçular ki hassasiyetin ve gücün sembolüydü. İşte bu yarışmada tam olarak bu ruhu alıp günümüzün otonom robotlarına işlemeye çalışıyor. Çok havalı değil mi? E tabii her okçunun sağlam bir yaya ihtiyacı var. Bizim yarışmamızda ise o yay sizin şampiyonunuz. Yani robotunuz. Her şey tamamen kendi kendine hareket edebilen bir otonom okçu robotu inşa etmekle başlıyor. Yani daha en başından mekanik tasarım ve yazılım bilginiz fena halde test ediliyor. Karşınıza çıkan ilk engel öyle yazılımsal falan değil, gayet fiziksel. Robotunuzun belirli ölçülere sığması şart. Bu, aman ne olacak canım deyip geçilecek bir kural değil, tam aksine bu işin temelindeki tasarım mücadelesi. Verimlilik, denge ve manevra kabiliyeti. İşte bu üçü arasında o mükemmel dengeyi bulmak zorundasınız. Peki bu yarışmayı adil kılan ne biliyor musunuz? İşte bu. Herkes ama herkes aynı standart oku kullanıyor. Ucu cırt cırtlı, ağırlığı belli, yani kimse benim okum daha iyiydi diyemez. Zafer, daha iyi bir mühimmattan değil, daha zeki bir tasarımdan ve daha akıllı bir kodlamadan gelecek. Olay tamamen bu. Ve işte işin en can alıcı noktası. Uzaktan kumanda diye bir şey yok. O başlat düğmesine bastığınız an her şey bitiyor. Robotunuz artık tamamen tek başına. Bu yazılımınız için gerçek bir sınav. Ya kodladığınız gibi kusursuz çalışacak ya da çalışmayacak. Her şey sensörlerden gelen verilere ve sizin yazdığınız o koda bağlı. Robotumuz hazırsa hadi gelin onu neyin beklediğine, yani o meşhur yarışma parkuruna şöyle bir bakalım. İşte eleme turlarında karşılaşacağınız parkur bu. İlk bakışta basit bir pist gibi duruyor olabilir ama aldanmayın, buradaki her bir viraj, her bir engel, hepsi robotun çevresini ne kadar iyi anladığını, rotasını kendi kendine nasıl düzelttiğini ve ne kadar hassas hareket edebildiğini ölçmek için özel olarak tasarlanmış. Bu yolculuk beş temel aşamadan oluşuyor ve her biri farklı bir beceriyi sınıyor. Mesela Akdeniz dalgası dediğimiz tepe, robotun tırmanma gücünü ve dengesini test ediyor. Sonra atış bölgesine girmek var ki, o da tamamen hassas navigasyon yeteneği istiyor. Toroslar Köprüsü ise motor kontrolünüz ne kadar ince ayarlı onu gösteriyor. Ama durun, daha bitmedi. Eğer elemeleri geçip finale kalırsanız işler işte o zaman gerçekten ciddileşiyor. Final parkuruna tam beş tane doksan derecelik keskin viraj ekleniyor. Bu, robotun ivmesini kontrol etmesi, milimetrik dönmesi ve konumunu anında tekrar bulması için acımasız bir test demek. Yani kodunuzdaki en ufak bir hata şampiyonluğa mal olabilir.
Peki, tamam. Tüm bu zorlukları aştık diyelim. Bu yüksek teknolojili okçuluk yarışmasında zafere nasıl ulaşılır? Gelin şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani puanlamaya bakalım. İşte bütün olayın döndüğü yer hedef tahtası. Yaklaşık bir nokta altı metre uzakta ve yerden sadece kırk santim yukarıda duruyor. Yani robotunuzun sadece parkuru bitirmesi yetmiyor, aynı zamanda bu küçücük hedefe kilitlenip isabetli bir atış yapabilecek kadar gelişmiş bir nişan alma sistemine sahip olması lazım. Puanlama sistemi ise pek affedici sayılmaz. Tam ortadaki sarı halkayı vurdunuz mu yüz puan cepte. Ama sadece birkaç santim kaçırırsanız puanınız hop yirmiye kadar düşebilir. Bu tam anlamıyla yüksek risk, yüksek ödül durumu. Takımları o en yüksek puan için hassasiyetlerini sonuna kadar zorlamaya itiyor. Yani toplam puanınız aslında üç şeyin birleşimi. Parkuru ne kadar hızlı ve tutarlı bitirdiğiniz, tüm aşamaları geçip geçemediğiniz ve tabii ki o can alıcı atışın isabeti. Sadece birinde iyi olmak yetmiyor anlayacağınız. Kazanmak için her alanda mükemmel olmanız şart. Elbette her şey her zaman planlandığı gibi gitmiyor, değil mi? Peki diyelim ki otonom kahramanınız yolda kaldı, bir yardıma ihtiyacı oldu. İşte o zaman kurallar ne diyor? İşte burada kritik bir kural devreye giriyor. Her turda en fazla beş kez elle müdahale etme hakkınız var. Robotunuz bir yere mi takıldı, takımdan biri hemen onu alıp en son geçtiği kontrol noktasına geri koyabiliyor. Ama dikkat, bu can simitlerinin sayısı sınırlı. O yüzden çok akıllıca kullanmak lazım. Tabii bu yardımın da bir bedeli var. Yaptığınız her müdahale size tam beş puana mal oluyor. Puanların bu kadar birbirine yakın olduğu bir yarışmada tek bir hata, tek bir müdahale sizi podyumun dışında bırakabilir. Yani her şeyin bir bedeli var. Gelin şimdi de büyük resme bakalım. Bir takım nasıl oluyor da yarışmacı olarak başlayıp şampiyon olarak bitiriyor? Turnuva yapısı nasıl işliyor? Turnuva hem dayanıklılığı hem de anlık performansı ölçmek için tasarlanmış. İlk üç turda olay tamamen tutarlılık. Robotunuzun her seferinde yüksek puanlar alabildiğini göstermeniz lazım. Ama finale kaldığınızda tüm o puanlar sıfırlanıyor. Artık her şey o tek bir final turuna bağlı. En yüksek puanı alan kazanır. Baskıyı hayal edebiliyor musunuz? Şu söz aslında yarışmanın bütün ruhunu özetliyor. Başarı sadece iyi bir robot yapmak değil, kılavuzu satır satır okumak, kurallardaki her bir detayı anlamak ve stratejinizi bütün bu kısıtlamalara göre şekillendirmek. İşte bu da başlı başına bir mühendislik harikası. Sonuçta Tozkoparan gibi yarışmalar aklımızda şu ilginç soruyu getiriyor. Biz makinelere okçuluk gibi binlerce yıllık sanatları öğretirken aslında insan yaratıcılığının geleceği hakkında ne öğreniyoruz? Teknoloji dediğimiz şey sadece bir araç mı, yoksa yeteneğin kendisi yepyeni bir alanda evrim mi geçiriyor? Ne dersiniz? Vakit ayırdığınız için teşekkürler.